Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle aklımdaki kişi bakacağız. Bakalım aklımdaki kişi ne durumda, neler düşünüyor hakkımızda. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Aklımdaki kişi çok hareketli, çok heyecanlı ve gergin gibi hissediyorum. Müthiş bir heyecan içerisinde gibi. Şöyle kartlarımı yayıyorum arkadaşlar. Buraya iki tane verdi arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz buraları atlayabilirsiniz. İsterseniz benimle birlikte ilerleyebilirsiniz. Buraya da iki tane verdi. Kartlarımı açıyorum. Tılsım üçlüsü. Şöyle kupa, kupa kralı. Dünya kartı. Değnek altılısı. Tılsım kraliçesi. Değnek dörtlüsü. Güç kartı. Kupa dörtlüsü. Kılıç kraliçesi. Tılsım prensi. Mahkeme kartı. Tılsım ası. Arkadaşlar tılsım üçlüsüyle e, maddi manevi yükselmiş olan bir tane aklımızdaki kişi var. E, yani bulunduğu mevki, mevkide kendisine bir üst bir rütbe verilmiş olabilir. Çoğunluk olarak. E, yani bir üst rütbeye çıkmış, mevkiye çıkmış, kendisine yetkiler verilmiş ve bu yetkilerle e, insanlara hizmet sunuyor. Kupa Kralı. Kupa Kralı'yla maddi manevi yükselmiş olan bir tane aklımızdaki kişi var. Ve bu aklımızdaki kişinin aldığı bir karar var ve bu kararı e, insanlara duyurmak istiyor ama bir zamanını kolluyor. Aldığı bu kararla bizimle, bu karar da bizimle ilgili. Yani Bizimle ilgili bir durum. Yani bizi seçmiş olması. Diğer üçüncü kişiyi değil de bizden yana kararı. Dünya kartı. E, dünya kartıyla e, bir şans elde etmiş olan bir aklımızdaki kişi var. Yani bu bir yol yapmış. Yol, yoldan dönmüş veya dönmekte olan bir aklımızdaki kişi var. Değnek altılısı. Değnek altılısı da zafer, zafer kazanmış olan bir aklımızdaki kişi var. Maddi manevi bir yükseliş e, içerisinde. Maddi sıkıntılarının çoğunu çözmüş bir durumda. Ve bizimle birlikte bir zafer daha kazanmak istiyor ve bize adım atmak istiyor. Tılsım Kraliçesi. E, şans kazanmış olan, elinde kupa, e, şans olan bir tane tılsım, e, Tılsım Kraliçesi var. Yakaladığı bu şansı bize sunmak istiyor. Yani yakaladığı bu şans da biziz. Yani bu şansı elde etmek istiyor. Yakaladığı bu şansı eline almış. Yani bizi kazanmak istiyor. Bize adım atmak istiyor. Değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsüyle burada kutlama yapan bir çiftimiz var. Bir erilimiz ve bir dişilimiz var. Bu erilimizle dişilimiz yani birleşmiş. Birleşmiş bir durumdalar ve kavuşmuş bir durumdalar. Yani nişan takmış bir durumdalar. Yani bu eril ve dişil. Biz. Yani biz de eril. Güç kartı. E, güç kartıyla e, çevredeki, çevresindeki insanları yumuşatmış olan bir aklımızdaki kişi var. Yani onlara hakimiyetlik kurmuş. Haklılığını ispatlamış. E, sonsuza kadar da seninleyim, yanındayım diyen bir tane aklımızdaki kişi var. Aklımdasın ve kalbimdesin diyen bir aklımızdaki kişi var. Kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsüyle kazandığı e, başarıları düşünen bir aklımızdaki kişi var. Yani maddiyatını da düzeltmiş bir durumda. Diyor ben maddiyatımı düzelttim ama karşımdaki kişiye adım atamıyorum. Nasıl bir adım atacağım? Nasıl bir yöntem geliştireceğim? Nasıl bir şekil, nasıl bir e, taktik uygulayabilirim de kendimi affettirebilirim diye düşünen bir tane aklımızdaki kişi var. Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi ile e, başarı sağlamış bir tane aklımızdaki kişi var. Bu aklımızdaki kişi başkalarına hükmediyor ve başkalarının başkaları karşısında söz sahibi olan, yani bir e, statüsü olan bir insan, sözü geçen bir insan. Tılsım Prensi. Tılsım Prensi ile bir şans yakalamış olan bir insan ve bununla bir hayaller kuruyor. Yani yakaladığı bu şansa tabii ki biziz. Bizimle birlikte bir hayaller kuruyor ve bu hayali gerçekleştirmek istiyor ve bize adım atmak istiyor. Mahkeme kartı. Mahkeme kartıyla burada bir kutlama yapan bir insanlar var. E, bu insanları eğlendiren bir tane aklımızdaki kişi var. Hem çalıyor hem söylüyor. Yani onlara korumacılık yapıyor. Koruyor, kolluyor. Yani onlara, onların üzerinde bir müdür, bir amir gibi bir şey olabilir. Bu şu an sanki yabancı bir ülkedeymiş gibi hissettim. Öyle düşünüyorum.
Tılsıması. Tılsımasıyla bir şans yakalamış olan bir aklımızdaki kişi var. Bu şansı bize sunuyor. Yani benim şansım sensin diyor. Benim isteğim, benim kaderimdeki insan sensin. Ben seni seviyorum. Ve benimle ilerlemek ister misin? Yani bazıları evlenme teklif etmek istiyor. Benim aklımdaki fikrimde, fikrimdeki insan sensin diyor. Ve bu şansı, yani benim şansım sensin, benim aklımdaki fikrimdeki sensin, benim isteğim sensin, benimle yürür müsün demek istiyor. Arkadaşlar size iki tane dilek dilemenizi istiyorum. Yani iki tane niyet dileyin ve bunun cevabını size söyleyeceğim. Evet mi hayır mı şeklinde. Yani olacak mı olmayacak mı? Şöyle. Birisi evet, birisi hayır. Şu bir olsun arkadaşlar. Şu sağ elimdeki olsun. Siz biraz düşünün. Biri açıyorum arkadaşlar. Şu birdi. Bunun cevabı hayır. İkinin cevabı da evetti arkadaşlar. Arkadaşlar size hazırlamış, kendim hazırlamış olduğum kağıtlardan, mesajlardan okuyacağım. Yani erilin ve evrenin bize anlatmak istediği mesajlardan. Hem erilin hem evrenin bizim hakkımızdaki düşüncelere. Şöyle iki tane geldi. Geleceğim bekle dedi eril bize. Dişil de aynı şekilde ama eril. Seni seviyorum dedi aklımızdaki kişi. Bir tane daha çekiyorum. İki tane geldi. Seni beğeniyorum dedi. Bizi beğenen bir aklımızdaki kişi var. Şöyle aklım fikrim sende dedi. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.